Sonra yeni nöbetçi geldi. Sonra tekrar kondu. Pusi, yavru pusi, öğrendin mi mesleği? Mesleği öğrendin, ben buraya çıkar çıkmaz. Kadriye Orhun'un penceresinin önünden buraya. Ha? Pişt. Evet, benimle oyun oynamayı öğrendi. O yetişti. Yetişti, okuldan mezun oldu. Harry Potter okulundan mezun oldu. Yakında gelip noktaya sıçar. Evet, burada da beni takip edecek, oyun oynayacak benimle. Pusi pusi. Sen çok tatlısın be. Niye seni sahiplenmiyor kimse? Evet, meraklı kedi. Kıblemde heykel olmaya hazır. Çipi taktılar. Burada da dolaşmak tehlikeli yani. Kurt falan vardır. Tekrar pislik aynı noktaya. Bu yavruların ishal. Dur, ışıkla gösterelim. Bu yavrunun yedirdikleri şeye bak. Tam borunun üstüne keskin nişancı. Bir tane, tek bir tane. Tek bir tane be. Takıntılısın Yusuf. İstedikleri zaman bir tane, istedikleri zaman onlarca. Hiç şüphe yok. Bunun anlamı nedir? Miyav, miyav. Oradaki şeyi ben bıraktım. Miyav. Bu dışarı çıktı bu. Bak, bak. Ben burada kedileri kovmak içinim be. Ay, bu yeni bir şişko. Yeni bir köpekle. Bu dışarı çıktı. Yeni bir mason sakallı orada sıçtıracak. Tam ben çıkmışken orada sıçtıracak. O hanımı da var.
Burada da bokları kaynıyordur. Özür dilerim. Ben çıktım diye sıçtı. Hepsi ben çıkar çıkmaz karşımda sıçıyor. <laughs> Sıçmamış be, sıçar rolü yapmış. Ne tesadüf.
Ve maalesef daha yok.
Maalesef.
Hangisini alacağım?
Mahalleye yeni taşındık. <coughs> Biz burada oturuyoruz senelerdir. <coughs> Tıkırtını duyduk balkondan. Orhan Seyfi Orhon. Ayrılacağı yok. Çocuk parkında biraz silkeliyoruz parazitleri. Biz ufak çocuklarız, çocuk parkındayız. <laughs> Herkes bizim gibi olsun. Parazit beyninde.